Türkiye'de gebelikte diyabete rastlanma riski %14 civarında.
Çok yüksek değil mi?
Bu şu demek oluyor, her 7 gebeden bir tanesi şeker hastası oluyor. Dolayısıyla tarama yapılmazsa bu 7 gebeden bir tanesini kaçırmış oluyoruz demektir. Bu da onların sağlıksız bir gebelik geçirmelerini ve bebek kayıplarından sakat doğumlara kadar birçok sorunlara yol açması demek oluyor.
Allah korusun. Tabii.
Mutlaka tarama yapmak lazım.
Çünkü bu tarama karşıtı bir takım söylemler, hamileleri de ne yapacağına dair bir takım
Evet.
Şaşırttı.
Bir şaşırtmaca içerisinde ama mutlaka yapılması gerektiğini tekrar vurgulamak isterim
şaşkınlıkları. Evet.
Allah'tan kadın doğum uzmanlarımız buna çok önem veriyor.
burada. Veriyorlar. Gebelik diyabeti şimdi normalde bebek büyüdükçe enerjiye ihtiyacı var.
Evet.
Bu enerjiyi karşılaması için de plasenta bazı hormonlar salgılayarak annenin pankreasındaki insülin salgısını biraz sekteye uğratarak kandaki şekerini hafifçe yükseltiyor.
Her şeyimizi emiyorlar çocuklar yani.
Evet. Kesinlikle.
Anladığım <laughs> kadarıyla öyle bir şey oluyor.
Ama bazı kadınlarda bunun ayarı bozuk. Bunda bir takım şeyler var. Ailesel risklerden kişinin kendi taşıdığı yapıya ve çevreye, beslenme şekillerine kadar, kilo alım miktarlarına kadar bazı risk faktörleri bu dengenin bozulmasına neden oluyor. Ve dolayısıyla aslında normalde bir birim yükselmesi gerekirken gebelikte şeker 10 birim yükseliyor.
Daha açık oluyor belki de, değil mi? Evet.
İşte 10 birim yükselmesine gebelik şekeri diyoruz.
Oo, çok anladım.
Ailesel etkisi var mıdır?
Var. Diyabet olması yeterli ailede.
Diyabet o.